Abi şu adama baksana ne yapıyor?
Sizler için içimdeki canavarı ortaya çıkarttım. bin yüz yirmi altı ada on parselde bulunan üç yüz metrekarelik on beş otuz imarlı Bafa Gölü ve deniz manzaralı arsamız satışta.
Bozseki bölgesi diğer bölgelere göre çok daha uygun fiyatlarla arsa yatırımı yapabileceğiniz bir bölge. Belli bir bütçe aralığında bir paranız var ve bunun imarlı arsa satın almaya yetmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak Bozseki dokuz yüz bin T L ile bir buçuk milyon arasında yatırım yapabileceğiniz, gelişmekte olan, fiyat artışının hızlı ve talebin de çok yoğun olduğu bir bölge. Bu bölgede satın alabileceğiniz arsalar ikinci el piyasasında bir araç satın almakla aslında eşdeğer fiyatlarda. Bütçe dostu arsalarımızla sizlerle birlikteyiz. Bugün yine uzmanlık bölgemiz olan Bozseki'deydik. Sizlerin de Akyeniköy bölgesinde arsanız varsa ücretsiz ekspertiz hizmetimizden faydalanarak güncel piyasa değerini öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.